Merhabalar arkadaşlar. Öncelikle hepiniz SketchUp programını öğreneceğimiz videolarımızın ilkine hoş geldiniz. İlk videomuzun sonunda SketchUp programının ne için kullanıldığını, SketchUp programının kim tarafından geliştirildiğini ve SketchUp programının nasıl edinilebileceğini öğreneceksiniz. Dilerseniz SketchUp hakkında genel bilgiler vererek başlayalım. SketchUp programı üç boyutlu bir çizim programıdır. Program, mimarlardan mühendislere, oyun geliştiricilerinden film seti tasarlayıcılarına kadar çok geniş bir yelpaze tarafından kullanılmaktadır. Programın bu kadar geniş bir yelpaze tarafından kullanılmasının en büyük nedeni basit bir arayüze sahip olmasıdır. Program oldukça çabuk öğrenilebilir ve çok kullanışlıdır. SketchUp programı iki bin altı ile iki bin on iki yılları arasında Google tarafından geliştirilmiştir. Fakat program iki bin on iki yılında Trimble firması tarafından satın alınmıştır. Trimble, SketchUp'ı satın aldıktan bir yıl sonra iki bin on üç yılında yayınladığı güncelleme ile programın diğer bütün üç boyutlu çizim programlarının çıktılarını çalıştırabilir hale gelmesini sağlamıştır. Yani diğer üç boyutlu çizim programlarında yapılan çizimler SketchUp ile açılabilir, değiştirilebilir ve uzantılarının değiştirilmesine gerek olmaksızın tekrar kaydedilebilir. SketchUp programının Trimble'a satıldığını söyledik. Fakat buna karşın Google hala tam olarak SketchUp'tan desteğini çekmiş değil. SketchUp programı hala Google tarafından özellikle Google Map ve Google Earth programlarında kullanılmaya devam ediyor. İsterseniz artık SketchUp programını nasıl indirebileceğimize bakalım. SketchUp programını indirebilmek için en güzel yol kendi sitesini kullanmak. w w w nokta sketchup nokta com adresinden programa ulaşabilirsiniz. Veya Google'a SketchUp yazdığınızda da karşınıza çıkacak olan ilk site zaten sketchup nokta com olacaktır. w w w nokta sketchup nokta com internet sayfasına girdiğinizde karşılaşacağınız arayüz işte bu şekilde. Arka planda yer alan çizimler SketchUp programı ile yapılmış ve bu çizimlerden de anlaşılabileceği üzere SketchUp programı aracılığıyla oldukça detaylı çizimler yapmak mümkün.
Bu çizimlerin hemen önünde yer alan ve kırmızı dikdörtgenle çevrelenmiş Download SketchUp butonu aracılığı ile SketchUp programını indirmek mümkün. Fakat dilerseniz öncelikle biz e, sayfanın diğer fonksiyonlarına bir göz atalım. Sayfada yer alan Products bölümü aracılığı ile SketchUp'ın kendisi ve yine diğer yan ürünleri hakkında çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz. Buy butonu aracılığı ile SketchUp lisansı satın alabilirsiniz ve belki de bizim indirmekten başka sayfada en çok dikkatimizi çeken bölüm Learn, yani öğrenme kısmı aracılığı ile de e, SketchUp hakkında çeşitli bilgilere ulaşabilirsiniz. Bu bölümde SketchUp'ı öğrenme merkezi, eğitim videoları ve forum gibi çeşitli etkinlikler yer almakta. Tabii ki bu etkinlikleri gerçekleştirebilmek için İngilizce bilmek şart maalesef. Artık indirme işlemine başlayalım. Download SketchUp butonuna tıklayarak işleme başlıyorum. İlk olarak sayfa bize SketchUp'ı ne için kullanacağımızı soruyor. Buradan e, iş için, kişisel proje için ya da eğitimsel amaçlar ile seçeneklerinden birini seçiyoruz. Ben eğitimsel amaçla kullandığım için Educational seçiyorum. İkinci ad-, adım olarak ise çeşitli bilgilerimizi istiyor ki bunlardan ilki e-mail adresi. E-mail adresimi giriyorum. Hemen ee, mesleğime dair bir soru yöneltiyor. Buradan student, öğrenciyi seçiyorum. Ardından ön ad ve soyad kısımları var. Bunları da dolduruyorum. Bilgileri vermenizin bir sakıncası yok. Aynı bilgileri birden çok defa verebilirsiniz. Yine program bunu da kabul ediyor. Ee, daha sonra yukarıda eğitimsel amaçla kullanacağımı söylemiştim. Hangi okulda kullanacağımı soruyor. Yine ben bunu da burada belirtiyorum hemen. dokuz Eylül Üniversitesi benim için. Siz de kendi okulunuzu buraya yazabilirsiniz. Ee, en altta ise Select Your Operating System, yani sisteminizi, işletim sisteminizi seçin diyor. Mac ve Windows için sürümleri mevcut. Biz, ben Windows kullanıcı olduğum için Windows seçiyorum. Siz de yine kendinize uygun olan sürümü seçebilirsiniz. Ee, burada üçüncü adımda hangi sürümü indireceğimi soruyor. SketchUp Make mi? SketchUp Pro iki bin on dört mü? Ben iki bin on dördü kullanacağım. Bu yüzden bunu indiriyorum. Burada e, ilk satır tabii ki SketchUp'ın e, lisans anlaşması. Bu anlaşmayı kabul etmezseniz programı indiremezsiniz. Üzerine tıklayarak bu anlaşmayı okumanızı öneririm. Alt tarafta ise bana SketchUp ile ilgili yeni haberleri ve ipuçlarını gönder diye bir seçenek var. Bunu da seçip seçmemek size kalmış. Eğer seçerseniz SketchUp size programla ilgili yeni haberleri ve çeşitli ipuçlarını e-mail adresinize göndererek ulaştıracaktır. Ben seçmiyorum. Download butonuna tıkladığım anda e, yavaşça evet yeni bir ekrana yönlendirdi ve biraz sonra program İnmeye başlayacak. Ee, bakalım. Evet, inmeye de başlamış SketchUp Pro şeklinde ve yaklaşık yetmiş seksen gigabayt, seksen megabaytlık bir program bir süre sonra inecektir. İlk videomuz burada sona eriyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederim. İkinci videomuzda görüşmek üzere. İyi günler.